Burdur'un Çeltikçi ilçesine bağlı KUZKÖY 5. Kültür Sanat ve Gençlik Festivali'ne ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. 27 Ağustos Pazar günü yapılacak olan festivale tüm yöre halkı davetli. Burdur'un Çeltikçi ilçesine bağlı KUZKÖY 5. Kültür Sanat ve Gençlik Festivali'ne ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Geleneksel hale gelen festivale TRT sanatçısı Uğur Önür, Duygu Çivril Yılmaz ve Nurcan Altınok gibi isimler katılacak. Eski geleneklerin ve kültürün yaşatıldığı KUZKÖY 5. Kültür Sanat ve Gençlik Festivali 27 Ağustos Pazar günü yapılacak. TRT sanatçısı Uğur Önür, Duygu Çivril Yılmaz ve Nurcan Altınok etkinliğe renk katacak ve katılımcılara unutulmaz anlar yaşatacak. Etkinlik Pazar günü saat 17'de aşure ikramıyla başlayacak. Saat 19'da konserlerle devam edecek. Festival KUZKÖY İlköğretim Okulu bahçesinde düzenlenecek. Bölgenin kültürel zenginliğini yansıtarak katılımcılara unutulmaz bir anı sunacak olan festivale tüm yöre halkı davetli.
5. KUZKÖY Kültür Sanat ve Gençlik Festivali 27 Ağustos Pazar günü saat 19'da. Tüm halkımız davetlidir.
Bizim yaylalar boz boz kekikli. Bizim yaylalarımız boz boz kekikli.
Sürüm sürüm sürünsün sürmeli kızlar, gözüne çapraz düğmeli kızlar. Ötmede dokuz, ötmede bağrım eziktir.